iki bin on iki model Seat İBİZA kalorifer petek temizliği. Kalorifer giriş ve çıkış hortumlarımızı bağladık. Cihazımızı yetmiş derecelik ısıya ulaştırdık ve şimdi çalıştırıyoruz. Bakalım içeriden neler çıkacak.
Oo, çok tıka bak kaça vuruyor.
Tıkalı. Bakın basınca bakın ne kadar yükseliyor. Normalde onlarda olması lazım. Yavaş yavaş düşecek, açılacak.
Arka tarafı ters basınç yap. Değil mi?
Ters basınç. Bakın basınç da düşüyor.
Şimdi diğer taraf tartar yapmış. Bunlar var ya, kullanılan dandik antifrizlerin kalıntıları çoğu.
Hmm. Dandik antifriz contayı da çürütüyor. Her yeri çürütüyor.
Hı. Bak yirmiye düştü, kırktaydı basınç.
Evet.
Pislik gelince düştü.
İçeriden çıkanlar bu şekilde. Şu an araba tamam.